Okay, let's go.
Ya o kadar abartmaya gerek yok ama neticede
Sönmüş bu. Yeniden yakıyorum. Başka değil yani, aynısı.
haydi.
Hadi bir iki üç. Aa, çıkamadım dolaba, ne haber? Oho dedem. En sevmediğim adamı seçmiş.
Dede deme. Dede deme lazım olur.
<chuckles> Hop.
Haydi Zeynep. Bence yaparız. Bence.
Bence de yapabilirim.
Hazır. Bir, iki, üç.
Evet.
Güzel.
Oo.
Ne, ne senkronizeydik ama ha.
Çok iyiydi.
Biraz daha gidelim. Hazır. İki kere zıplayacaksın, unutma.
Tamam.
Bir, iki, üç. Şimdi zıpla. Bir daha zıpla.
Ah, zıplayamadım ya. Of.
İşte zıplayamazsan zıplatırlar gülüm. Benim yarim mis gibi.
Bir de devamını da söylüyor. <chuckles> Ay. Dün gördün mü ne kadar güzel oynamışım ama tek başıma.
Ne diyorsun yani? Bana ayak bağısı mı demek istiyorsun?
<laughs> A! A! Çok özür dilerim. Düşüyorum sanıp çok geri geldim.
Şimdi bunu bunun benimle ne alakası var? Daha
Heyecan.
fosforlu zincirin üstünden atlayamıyorsun.
Heyecanlanıyorum.
<laughs> Tek başıma iyiydim diyorsun. Kim bilir kestin mi, biçtin mi, kırptın mı oraları? O da belli değil.
<chuckles> Sana yazıklar olsun.
Olsun.
Bana olan güvenini görüyoruz şu an.
Ben sana güveniyorum. Sen kendine güvenmiyorsun. <laughs>
<laughs> Oradan.
Hazır. Bir, iki, üç.
Hazır.
Ağzına tüküreyim.
Aha, sana çarptı.
Ya bu kadar ileri nasıl gitti bu? Sığır.
Çok ileri gidiyorsun.
Gidebildiğim kadar gidiyorum. <laughs>
Zorluyorsun sınırları. Ay. Gelsene.
Bir, iki, üç.
Heh.
Lütfen iki kere zıplamaya özen gösterirsen çok sevinirim canım. Bir,
Tamam.
iki, üç. Şimdi. Hop. Hop.
Ya yemin ederim ki bastım basmadı. A, dur dur. Dur seni alacağım. Ah! Dur alacağım seni.
Ah şuraya tutunabilseydim.
Hayır ya.
Ah şuraya tutunabilseydim. Ne güzel olurdu.
Sıçayım, içine sıçayım ya.
Evet. Üç deyince paraşütü açıyoruz.
<chuckles> Ne olur kapat, midem bulanıyor. <chuckles> <chuckles> A, çok sinirlendim ha.
Sinirlenme. Sinir şu an işimize yaramıyor.
Ş
Bir, iki, üç. Ağzına tüküreyim.
Canım! Canım! Ah! <laughs> Ay ya sıçıyor ya.
Yani bu mudur yani? Canım.
<chuckles>
Canım deyip de sonrasında ağzına sıçayım mı? Ya bu mu yani?
Sana demedim onu, kendime dedim.
Canım ağzına sıçayım. <laughs>
<laughs>
Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun?
Ay, gülmekten çıkamadım. Hop.
Bak bak. Bak nasıl tehlikeli işler yapıyor daha. Dakika bir gol bir bak.
<laughs> Hop, aman. <chuckles>
Bir, iki, üç.
Çok erken zıpladım.
Bir, iki, üç. Zıpla. Bir daha zıpla.
Bir daha ananı s
Bunun nesi zor geliyor acaba sana? Çok merak. <laughs> Daha zorlu yerler var ya.
Lütfen bana gerizekalı muamelesi yapma. Ay.
Öyle bir şey yapmadım. Neden?
Zor gelmiyor.
<laughs> Niye geçemiyoruz o zaman? <laughs> Diye sorarlar. Yani ben değil, izleyiciler sorabilir.
İzleyiciler bana hak vereceğini umuyorum. Sen ne zaman bu yaşlı karakteri seçsen oyun olmuyor.
Bak işte. Bu yaşlı karakter, yaşlı deme lazım olur diyor. <laughs> Bir, iki, üç. Ağzına tüküreyim.
Al işte, al işte, al. A!
Aa!
<chuckles> Yaşıyorum oyunu.
Vallahi yemin ediyorum sana odaklanmaktan şey yapamıyorum. Kendim bakamıyorum ya.
He, tabii, tabii, tabii.
Fazla mı gitti, ileri mi gitti?
Tabii, tabii, tabii.
Dur bir sakin ol, sakin. Nasıl koştura koştura.
<chuckles> Ay, ay çok <laughs> Dur tamam. Bir dakika şimdi. Bak bir yudum kahve içiyorum ve şu an her şey bambaşka olacak. Bekle beni bir. Bekle diyorum.
Geçemezsek adam değil. <laughs>
<chuckles> Bekle diyorum. <chuckles> Şimdi var ya bombastikoyum. Şu an her şey bitti. Evet, bir iki üç.
Hadi atla.
<chuckles>
Kahve içmese miydin acaba?
Evet. Şimdi <chuckles> her şey çok güzel şu an. Harikayım. Muhteşem, harika. Hazır.
Bir, iki, üç. Ne oldu?
Ama sen niye atlamadın?
Atlamadı.
Sen atlamadın.
Atlamadı ki.
Evet, basama ya senin tuşun basmadı. bir iki üç.
Dur acele etme. Sakin, sakin. Hırs yaptıkça hızlanıyorsun. Hızlandıkça da
Düşüyorum. <clears throat> Evet.
iki, üç.
İş atlayamadım. Oradan beni çekemezsin. Vay adam ya.
Bak ya bak.
Vallahi <chuckles>
Şaka mısın yahu?
Vay arkadaş ya. Öbür taraftan atla diye çekmedik. Gel hadi gel. Al işte. <laughs> Hay
Ya tamam yeter hadi. <chuckles>
buradan gideceğiz. <laughs>
<chuckles>
Bak bak bak. Nasıl uçlarda yaşıyor bak. Uçlarda yaşıyor.
Evet.
Bir, iki, üç. Zeynep'ciğim istersen önden sen git. Sen komut ver.
Tamam.
Ben seni takip edeyim.
Ben komut veremem. Ay! Ay! <chuckles> Levent!
Hak ediyorsun ama şu bu düşüşü hak ediyorsun ya.
Levent! Levent ne oldu öyle anlamadım. Bir dakika, bir dakika. Cam, cam açık ya bence ondan bak, elim üşüyor benim o yüzden. Bir dakika. <chuckles> Vallahi mouse'u tuttuğum elime hep bak buz gibi kameraya gösteriyorum. <chuckles> Şimdi olacak bak dur tamam. Özür dilerim. Bir iki üç. Ya. <laughs>
Hadi atla atla.
Sinirim çok bozuldu ya.
Fark ettim.
Bir dakika düştüm. Dur. Sağ <chuckles> Vallahi elim uyuştu soğuktan yani o yüzden. Ay. Ay ay. Özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim. Ama çok baskı hissediyorum üstümde. Ben bu şartlar altında yapamam. <chuckles>
Baskı dediğin ne ya? Hırs yaptıkça hızlanıyorsun. Hızlandıkça da sıçıp batırıyoruz ya. Gelir misin yanıma? Sakin sakin oynar mısın lütfen?
<chuckles>
Hadi bir, iki, üç. Bak.
Ay.
Harika bir çiftiz ya. <laughs> Buraya kadar nasıl geldik acaba?
Çok da güzel geldik. Bak hakkımı yeme. Niye öyle diyorsun?
Hakkı kim ya?
<chuckles>
Gel biraz daha. Tamam.
Korkuyorum artık hareket etmeye.
Bir, iki, üç. Hayda, gene atlamadı bak. Seninki atladı mı?
Atladı.
Bir, iki, üç.
Atladım ama tuşum... Atlama tuşunu mu değiştirsem ya? Ya atlıyor da.
Bir, bir buçuk saatlik alanı keseceğiz artık şu kısmı. <laughs> Buradan bir bölüm çıkar ha. on dakikalık bir bölüm çıkar.
<chuckles>
Kestiğimiz halde.
<clears throat> Hop.
<laughs>
<chuckles> <laughs>
Ağzına, ağzına tüküreyim ya. Ağzına.
<laughs> Dur alacağım seni de. Ama çekiliyorum işte, alamıyorum ki.
Artık basit yerde de hata yapar olduk ya. Bak.
Ya, of çok gerildim ya.
Bak ya.
Sana değdi. Sana değdi, gördüm.
Okay, let's go.